Bu ofis boy Burak Bey. Bu da ofisin yavru köpeği. Bu ise Burak Bey'in 14 Pro Max'i. Burak Bey akşamları ofisin yavru köpeğiyle günün stresini atıyor. Yavru köpek Burak Bey'i görünce koşmaya başlıyor. Burak Bey de ayağına dolaşan köpeği ezmemek için kendini asfalta fırlatıyor. O esnada Burak Bey'in 14 Pro Max'i taş üzerine gelerek bu hale geliyor. Bence iPhone'lar bir telefondan daha fazlası. Çünkü ne zaman bir kazaya şahit olsam cepten çıkan iPhone'lar kolu bacağı korumuş oluyor. Gelelim yapılacak işlemlere. Anakart sağlam, ekran ve kasa değişimi yaparak cihazı eski sağlığına kavuşturacağız. Kasa ve ekran değişimi tamamlanarak cihaz eski sağlığına kavuştu. Sizin de bu tarz işlemlere ihtiyacınız varsa Kübra HZ'ye bekleriz. Hoşçakalın.